Merhaba arkadaşlar, abilerim, ablalarım, gene de Afganistan'dan sizinleyiz. Tafton ekmeği nasıl pişirildiğini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, Afganistan'da bu ekmek çok leziz ve çok meşhur. Gördüğünüz gibi Afgan kardeşlerimiz makina gibi çalışıyorlar. Maşallah maşallah, çok çabuk çalışıyorlar. Evet, bu leziz ekmeklere bakın maşallah, hamuru burada yuvalıyor. Ve bu da piştiği haleti tafton ekmeği çok leziz arkadaşlar. Bunun güzelliğine bakın. Burada bir yandan hamur geliyor, bir yandan da pişiyor. Altın gibi ekmek bunlar. Çok leziz. Afganistan'da bulabilirsiniz böyle ekmekleri. Burası Afganistan Herat şehri ve fırıncımızın dükkanının içine bakalım ve buradan ekmeği dağıtıyor. Gördüğünüz gibi ekmekler de ne kadar güzel gözüküyor ve bu da fırıncımız. Bu arkadaşımız hamuru bozuyor ve bu kardeşimiz de tavanın içine bırakıyor hamurları. Bunlar da hamurlar. Evet arkadaşlar, çok çabuk çalışıyorlar bunlar gördüğünüz gibi. Maşallah, makine gibi çalışıyor. Bu da hamurumuz arkadaşlar. Ve bu abimiz tavanın üzerine plastik örtüyor ve buraya bırakıyor.
نه، نوشته.
Başka videolarımızda gördüyseniz geleneksel bir şekilde pişiriyordular. Ve fırınlarımız çamurdan ama burada makineden. Makinayla pişiriyor bu arkadaşımız, bu fırıncımız. Ve altın ekmeklere bakın sonunda, maşallah maşallah, göz değmesin.
ها.
Evet arkadaşlar, bu fırıncımız günde 3000 tane ekmek pişiriyor, Tafton ekmeğini. Ve en leziz ekmeklerden birisi bu Afganistan'da ve İran'da da böyle ekmek çok pişiriliyor. Eğer bu tafton ekmeğini beğendiyseniz arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve yorumlara yazın ki bu ekmek ne kadar güzel ve ne kadar lezzetli. Kenardaki tavsiye ettiğim videoyu izleyin arkadaşlar. Hemen gidip izleyin.